Tabii ki yapılan her şey güzel oluyor. Yani aşağı yukarı biz yirmi beş senedir burada esnaflık yapıyoruz. Ee, şu anda görüntü gayet güzel oldu. Ee, belediyeye e, katkılarından dolayı esnaf olarak teşekkür ediyoruz. Tabii ki gelenler e, beğeniyor yani. Arkadaşlardan gelenlere soruyoruz, fikir alıyoruz. Yeni görünümü daha güzel olduğunu herkes söylüyor yani.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok memnun olduk bu konuda ve memnunuz yani bu konuda. Güzel oldu. Ee, gelen turizmlerimiz beğendi burayı. Hani hoş oldu yani. Teşekkür ediyoruz yani. Önceden bayağı sıkıntı yaşıyorduk. Arabalar tabii ki, insanlarımız geçemiyordu, sıkıntılar oluyordu. Arabalar olmayınca insanlarımız serbest gezmeye gel- oldu. Güzel oldu yani gerçekten. Öncekinden güzel oldu yani.
Çok güzel oldu. Gelen giden de çoğaldı. Hafta sonları doluyor buralar böyle. Kalabalık oluyor. Güzel oldu. Tabelalar falan asıldı hep buralar. Bir değişiklik oldu yani. Allah razı olsun.
Çalışmalarınız çok güzel oldu bunlar. En azından e, şehir içi güzelleşti. Yapanlardan Allah razı olsun. Yani gelen giden de çoğaldı bu ara. Yani şeyi, görüntüleri görmek için gelen çok var. Allah hepsinden razı olsun. Güzel oldu yani. Yaylamız çok güzel oldu.